Senin yayınına da, sana da.
Tamam, söz bitti. Söz.
Mavi varı.
Ya belki. Of kankalarım yapmayın şunu ya. Ya Ömer. Of.
Dur, sakin ol.
Ya kanka.
İki tane girdi.
Mavideyim.
Öldüm ben.
Ozan B2 tutsana.
Gidiyorum. B1 geldi abi.
Mavi oda 2.
Aldın ki.
Kanka yok ya.
Evet. Çocuk haklı amına koyayım. Çabuk düşüyor.
Sağ.
Kankacığım Ömer. Madem kanka şey yapacaksan niye AFK kalıyor?
He. Kanka gireyim diye şey olmasın diye şu an zor girerdim. Onun için.
Ben şeye gidiyorum ya. Neydi lan oranın ismi? Buranın ismi neydi lan?
Kristal mi?
Ha.
Girdi iki tane, iki tane.
Helal.
İkisi de geride.
Tamam kankacığım göstermeyin. Helalsiniz.
Peki dikkat.
Şunu yapacağız yarım saattir. Şey Kerim o sakin kafayla yapılır kanka. Şimdi ona odaklandı Kerim. O da şey yapamıyor haliyle.
3. 3 kristal.
3.
Hallettim şu an.
Sağında var Ömer.
Sağ var.
Mavi oda.
Ölmeyin. B2 yok. Helalsin Ozan'ım çok iyi.
Evet.
Ozan Ek.
Hı?
Ömer sen niye AFK kaldın daha demin?
İşim vardı oğlum.
Ne işin vardı?
Başladığınızı görünce girdim.
Amına koydum. 12 saat 12 olmuş. Ne işin var?
Vardı işim oğlum.
Sana göre 12. Bize göre 1 2 amına. Bir tane low HP. O sol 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 sol.
Abi de. Konteyner.
Konteynerda kanka.
Biri low HP ha. Ha o ha oradaki low HP.
İkisi de orada ya.
3-3 oldu.
Benim kafam harbi büyük herhalde ha.
Kanka evet.
Sanki.
Kanka sen Linmek'le Tomita dizemiyormuş.
Dizemiyorum yok.
Oğlum benim dizdiğim karakterden al, bunun kafası küçük.
Yok şey yok. Sağa geçti Kristal.
Sağ var.
Kristal geldi.
Bir tane daha var. Sağda. Ha orada bir tane daha var.
B2 girdim. B2 girdim.
Tamam. Arkaladım.
Kristal.
Ah görmedi. Gördü mü? Gördü.
Benim görmediğimi zannediyor.
Helal.
Vay.
Beraber oynasana Ömer hayat artık. Mahşerde Ömer, mahşerde Ömer.
Aa tek mi kalmış lan? Ben iki zannediyorum.
Hmm.
Ah sarılar bak sarışınlar.
Oyna dediğime göre.
Pardon Mustafa abi.
Yayın kalitesi çok kötü. Neyse bunu sakin kafayla ayarlayacağım.
Onu diyorum sana kanka.
Şimdilik açık kalsın böyle.
3 tane bakıyorlar bu tarafa.
Orası var. Bize de baksın.
Low HP bir tane.
Kırsal sağ var.
Kanka.